Doçent Doktor Batur Gönenç Kanar'la beraberim. Batur Hocam hoş geldiniz. Kendisi kardiyoloji uzmanı ve kalpteki ritim bozukluklarını konuşacağız.
Hoş bulduk.
Hani ritim bozukluğunu aritmi diye herkes halk arasında biliyor.
Evet.
Ama aritmi ile çarpıntı birbirine karışan şey mi, aynı şey mi? Bir farkı anlatabilir miyiz?
Aslında hem aynı hem farklı diyebilirim açık konuşmak gerekirse.
Hı hı.
Çarpıntı hastanın kalp atışlarını hissetmesi oluyor.
Hmm.
Bunun altta yatan en sık sebebi tabii ki ritim bozuklukları, aritmi dediğimiz oluyor. Ama bunun dışında tabii ki psikolojik panik atak gibi ya da psikolojik bazı problemler de çarpıntı yaratabiliyor aslında hastada.
Hı hı. Evet, ben de onu soracaktım. Hı hı.
Bunun ayrımını yapmak gerek klinikte gerek pratikte gerçekten kolay değil açıkçası.
Gerçekten. Hı hı.
Birçok testlere başvurmak zorunda kalıyoruz.
Hı hı.
Bunun ayrımını gerçekten iyi yapmak gerekiyor. Hatta bazen şey oluyor poliklinikteki hastalarımızda işte yıllarca panik atak hastası olarak takip edilmiş. Detaylı testler yapıldığında aslında gerçekten 10 yıldır, 15 yıldır ritim bozukluğu olduğu ortaya çıkıyor. Bunun gerçekten ayrımını yapmak son derece önemli aslında.
Hı. Esasında biraz uykusuzluk ya da biraz fazla kafein vesaire, hatta yeşil çay bile öyle bir çarpıntı hikayesi yapabiliyor. Performans anksiyetesi mesela. Bunların hepsini yapabiliyor.
Evet, evet. Mutlaka.
Şeyde de panik atak konusunda da panik atakta da bazen reaktif hipoglisemi de üst üste bindiği için hani onlar iyice birbirlerine karışıyorlar.
Evet. Hı hı.
O zaman bunun tespitini EKG ile film çekerek mi yapıyorsunuz?
Özellikle evet, klinik pratikte en çok elimizin altında hem ucuz olması sebebiyle elektrokardiyografi, kısa adıyla EKG en sık başvurduğumuz tetkiklerden birisi.
Hmm.
Ama bunun dışında tabii ki 24 saatlik ritim holter var mesela.
Holter takıyoruz.
Hastanın ataklarını yakalayabilmek için bir cihaz takıyoruz cep telefonu boyutunda.
Ha.
24 saat üstünde kalıyor hastanın. Ondan sonra biz onu yorumluyoruz, okuyoruz. Bir problem varsa ona başvuruyoruz. Bu da yetersiz olursa altın standart olarak tanısal elektrofizyolojik çalışma diye bir işlem yapıyoruz.
Hmm.
Kısa adıyla EFÇ. Bunu da anjiyo laboratuvarında yapıyoruz. Hastanın kasık damarından girip kalbinin 3 boyutlu elektriksel haritasını çıkarıyoruz. Ve hani istemsiz uyarı nereden geliyor? İşte bu ritim bozukluğu nereden oluşuyor? %100 tanıyı orada koyabiliyoruz. Asıl işte arada kaldığımız noktalarda bizim elimizi çok rahatlatıyor 3 boyutlu haritalama.
Zaten enteresanmış. Öyle bir şey olmadan da oradaki ritmin bir elektrik hani hatası olup olmadığını tespit etmek zor olduğu için o ablasyona falan da gitmez o zaman iş.
Hı hı.
Yani öyle olması gerekiyorsa böyle bir test yapılması lazım.
Evet, kesinlikle zaten ablasyon işlemi öncesi, yani istemsiz dokuları, istemsiz uyarı çıkaran dokuları kalpte ablasyon dediğimiz bir yöntemle temizliyoruz. Ablasyon işlemi öncesi mutlaka tanısal ve elektrofizyolojik çalışma yapıyoruz. %100 emin olmadan asla ablasyon işlemi yapılmıyor tabii ki.
Bazı başka konulardaki ilaçların böyle iz düşümleri var mı? Mesela bir şey kullanıyordur da aritmide yapıyordur o.
Var. Mutlaka mesela tiroid hormonu eksikliği olan hastalarımız tiroid ilaçları kullanıyor.
Hmm.
Dozu biraz fazla geldiğinde hemen, evet, hepsinde olabiliyor.
Hipertiroidde de o çarpıntı hissi.
Bu tarz ilaçlarla oluyor.
Ha. İlk akla gelecek olan zaten o anladığım kadarıyla.
Evet, mutlaka. Hı hı.
Peki mesela bende de var ve kadınlarda da yaygın. Mitral valv prolapsusu, hani küçük bir prolapsus oluyor ve çok da dert değil. Ama bazen gerçekten yatağa kafanı koyduğunda o kocaman atışları arka arkaya duyabiliyorsun. Hatta bir arada duruyormuş gibi oluyor, böyle bir dengesizlik.
Evet.
Mitral valv prolapsusu yaygın olduğu için soruyorum. Bunu çok ciddiye almak lazım mı?
Evet, Aslında çok güzel bir noktaya değindiniz. Mitral kapaktaki sarkmalar, kapak sarktıkça o altındaki kas dokuyu çekerek oradan bir otonom faaliyet oluşturabilecek bir ritim bozukluğu oluşturabiliyor. Bunlara da ekstra atımlar diyoruz. Gerçekten ritim bozukluğuna mitral valv prolapsusu sebep olabiliyor. Bunları yakın takip edilmesi gerekiyor. Çok güzel tariflediniz. Ara ara böyle bir kalbin durma noktası, hafif boşluğa düşme hissi oluşabiliyor. Bu da işte ekstra atımların normalden fazla oluşan ekstra atımların sonucunda oluşabiliyor. Mutlaka bu hastaları yakın takip etmek gerekiyor.
Böyle bir şey tespit edildiğinde mesela ne bileyim stresten oluyorsa antidepresan mı çalışıyor yoksa ritim düzenleyici mi çalışıyor?
Ritim bozukluğundan eminsek, ritim holterinde bir problem çıktıysa atıyorum hastanın 10.000 tane gün içerisinde ekstra atımı var. O hastayı zaten elektrofizyolojik çalışma ve ablasyona yönlendiriyoruz. Kalbini haritalıyoruz 3 boyutlu bir şekilde. İstemsiz uyarının çıktığı bölgeyi de çok milimlik bir bölgeye radyofrekans enerjisi vererek orayı bir daha uyarı çıkarmayacak hale getiriyoruz.
Yani ilaç tedavisi de var ama yani.
Öncelikli olarak tabii ki ilaç tedavisi kullanıyoruz. İlaç tedavisi yetersizse ya da ilacın hastaya yan etkileri çok fazla olacağını düşünüyorsak o hastalarda ilk seçenekte ablasyon yapılabiliyor ama ilk seçenek tabii ki her zaman ilaç tedavisi oluyor.
Peki aritmiye sahip olmak böyle yürümeyi, nefesi, performansı azaltıyor mu?
Kesinlikle azaltıyor. Yaşam kalitesini özellikle çok en sık görülen ritim bozukluklarından biri kalbin kulakçıklarının fibrilasyonu, yani atrial fibrilasyon özellikle hastanın yaşam standartlarını son derece bozuyor. Hatta son yapılan klinik çalışmalarda depresyona bile, demansa, Alzheimer'e, erken yaşta demansa bile sebep olduğunu gösteren klinik çalışmalar var. Bunun dışında dediğim gibi ama yaşam standardını, efor kapasitesini son derece azaltıyor gerçekten.
Burada belki en önemli konuyu özellikle de erkekleri genel olarak ilgilendirdiği için böyle bir şey varsa aritmi, mesela AF varsa atrial fibrilasyon ve o kişinin de aslında genç olmasına rağmen ailesel veya biyokimyasal bir pıhtı plak yatkınlığı varsa beklemediğimiz bir şey olabilir mi?
Ani ölüm tabii ki olabilir. Tabii ki çok çeşitli ritim bozuklukları var ama çok güzel değindiniz. Dünyadaki felçlerin en sık sebebi atrial fibrilasyondur. AF dediğimiz rahatsızlık. Oluşan, evet, bunu da zaten öncelikli olarak kan sulandırıcı tedavisi alıyor bu hastalarımız, ilaç tedavilerini alıyorlar.
Beyne atıyor.
Ayrıca da dediğim gibi ablasyon tedavisiyle bunu normal ritminde kalmasını sağlamak mümkün hastaların. Mutlaka gerekli hastaya yapılması gerekiyor.
Kulağa biraz ürkütücü geliyor da bu ablasyon, yani radyofrekansla orada ekstra elektrik kaçağı olan kısmı yakmak, öyle söyleyeyim.
Aynen öyle. Evet.
Zor bir şey midir?
Açıkçası tabii ki tıptaki bütün her işlemin bir komplikasyon riski var, diş çektirmenin bile. Ama günümüzde özellikle 3 boyutlu haritalamanın gelişmesiyle son derece güvenli. Bir komplikasyon riskimiz son, yani binde birlerin altında, gerçekten son derece düşük oranlarla çalışıyoruz.
Bunun bir genetik temeli var mı? Niye bazılarının elektrik kaçakları oluyor orada?
Evet, evet, çok güzel değindiniz. Özellikle hücre zarındaki bazı protein mutasyonlarından dolayı daha erken yaşta atrial fibrilasyon, işte ventriküler ekstra atımlar olabiliyor. Onları da akrabalarında olan hastaları da erken yaşta tarıyoruz tabii ki.
Başka tabii ki birçok ritim bozukluğu tipleri var ama genetik mutasyonu, genetik altyapısı olan hastaları daha yakın takip ediyoruz ve birinci derece akrabaları mutlaka tarıyoruz.
Evet, teşekkür ederim. Şimdi ben şöyle özetleyeyim. Bazen anksiyeteyle, uykusuzlukla, fazla çay kahveyle bir yani kalbim ağzıma geldi çırpıntı hissi oluyor.
Olabiliyor.
Tamam, bu olabilir ama bunun çok tekrarladığı durumlarda ya da işte performansımızda, yürüyüşümüzde vesairede bir problem yaratıyorsa, ailede varsa aslında bir kardiyoloğa gidip gerçekten benim aritmim var mı diye bir holterle baktırmak aslında daha doğru olabilir.
Evet, mutlaka.
Çünkü durduk yerde dediğiniz üzere inmelerin büyük sebeplerinden biri bu atmalar, ekstra atımlar oluyor.
Mutlaka. Birisi.
Tamam, teşekkür ederim. Sağ olun hocam.
Çok teşekkürler.